Çılgın otokaportağa gelen Honda Civic. Ön çamurluğu ve kapılarda olan taş yaraları, çamurlukta olan taş yarası ve arka cam evleri standart olduğu gibi hepsi boyasız yapılacak. Kapılarında komple taş yarası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi berbat halde. Çılgın otokaporta bunu boyasız bir şekilde yapacak. Elazığ eski otogar arkası Çılgın Otokaporta öncesi. Çılgın Otokaporta'a gelen Honda Civic'imizin çamurluk çizikleri ve etrafındaki tüm taş yaraları giderilmiştir. Tüm parçaları itinayla inceleyebilirsiniz. Elazığ eski otogar arkasında olan çılgın otokaporta yaparsa kralını yapar. Cam evlerine de bakabilirsiniz. Biz yaparsak kralını yaparız. Boyasız ve de eksperi açık. Elazığ eski otogar arkasındayız arkadaşlar. Araç sahibi de burada. Araba Ergani'den geldi arkadaşlar. Yaparsak kralını yaparız. Mehmet Bey, araba nasıl olmuş abim?
Abi çok mükemmel. Ben böyle ben bu kadar beklemiyordum.
Bekliyor muydun bu kadar?
Çok çok güzel olmuş yani. Elin falan sağlık abi.
Ergani'den geldiğine değdi.
Değdi abi.
Evet, Elazığ eski otogar arkasındayız. Çılgın otokaporta olarak biz yaparsak kralını yaparız. Temiz iş, helal kazanç.